Noter tasdikli senet verdim ben ya. Ne dedim? Ne dedim size arkadaşlar? Ne söyledim? Her birinize, hanımlara vatandaşlık artı ev hanımı işçisi sıfatıyla o bin Türk lirası her ay maaş vereceğim. Ya şu anda beş kuruşa muhtaçsınız. Öyle değil mi? Yok, nereden bulacaksın? Rusya nereden buldu? Şu anda elli bin ruble benden sonra doğum yapan hanımlara ikramiye veriyor. O nereden buldu? Rusya'yı ayağa kaldıran benim modelim, haberiniz olsun. Beni beş tane ilim adamıyla beraber takip ettiler. Beş ilim adamıyla. Lütfen Allah aşkına el ele verelim, bu işi bitirelim. Siz arkasında Avrupa'nın, Amerika'nın olduğu adamların arkasına düştünüz. Vay, bir de sakal uzattınız. Niye? Gavur bunu destekliyor diye. Lan kim onlar be? Kimdir senin Avrupalın? iki bin beş yılında ben Avrupa çökecek, birlik batacak dedim mi çocuklar? Hatırlıyor musunuz? Çöküyor mu Avrupa? Amerika gidecek. Kafanıza akıl koyun. Ve iki yıl sonra biz Bağımsız Türkiye Partisi iktidarıyla vallahi de billahi de Amerika'yı sollayacağız. Neymiş Amerika be? Ben gittim oralarda araştırmalar yaptım, incelemeler yaptım. Nedir Amerika? Siz gözünüzde bunları büyütüp onlara çanak tutan uşakların peşinde koştunuz. Yanlışınız burada. Kendi evladınıza, öz oğlunuza güvenemediniz. Var mısınız?